Arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni bir projeye başlıyoruz. Projeyi de bu sefer sahada değil, videomuzu ofiste başlattık. İşte müşterilerimizin sözleşmeleri hazır. Bu Ziraat Bankası'ndan yapılmış bir sulama sistemi. Müşterimiz Ziraat Bankası sıfır faizli kredi kullandı. İkmal kredileri, tarımsal sulamayla ilgili. Az sonra Göksel Ustalar gelecekler. Araca güneş panellerini ve sürücü yükleyeceğiz. Onlar şu anda atölyede demir konstrüksiyon ayağını yüklüyorlar. Öğlene doğru sistemin kurulumuna geçeceğiz. Hadi hep beraber keyifli izlemeler. Göksel Ustalar birazcık geç kaldı. Arabanın şeyi bozulmuş. Panellerimiz burada. 285 wattlık 18 tane panel gidiyor. Şu anda aracı yüklemeye başladık. Oraya da çekebiliriz. İki araba çıkacağız projeye. Vallahi güzel bir video olacak diye umuyoruz. Şu anda paneller diziliyor. Diğer arabaya zaten sürücü vesaireyi koyduk. Birazdan yola çıkmış olacağız. Bugün çok güzel bir hava var şansımıza. Yola çıktık. Biraz da geç kaldık. Göksel Usta'nın arabasında yaşanan teknik arızadan kaynaklı olarak. Benim de misafirim vardı. Tedarikçi firmalardan bir tanesi sağ olsun ziyaretimize gelmiş. Bu yüzden ben de hemen çıkamadım. Göksel Ustalar önde gidiyorlar şu an. Hatta varmışlardır belki, işe başlamışlardır. Biz de sürücüyü vesaire götürüyoruz Göksel Ustalara, bizim arabamıza. Güzel bir video olacak. Güzel bir anlatım yapmaya çalışacağız size. Burada müşterimiz Ziraat Bankası kredilendirmesinden faydalandı. Makine teçhizat yatırımları diye geçiyor bildiğim kadarıyla. 7 yıl sıfır faizli bir kredi kullandı. Ya bunlar ülkemiz için çok faydalı şeyler. En azından çiftçiyi desteklememiz lazım. Bizim bu kurduğumuz sistem sayesinde de müşteri en azından mazot maliyetinden kurtulacak. Çünkü orada normal bir elektrik alma şansı yok. Altı bir tarlaydı. Altı bir tarlaya yaban mersini ekiyorlar ve bu tarlayı da değerlendiriyorlar. Bu ülkemiz için de çok faydalı bir şey. Müşterimiz için de tabii ki kendi nakit akışı için de faydalı bir şey. Çünkü altı bir tarlayı değerlendirmek muntazam güzel bir şey bizim için de. Mazot parası da vermeyecekler. Bizim solar sistem güneşin olduğu zamanlarda sürekli onların pompalarını çalıştırmak için gerekli olan enerjiyi üretecek onlara.
Bakalım güzel bir sistem olacak. Ayaklardan başlayacağız. Her zaman olduğu gibi ayakların kurulumunu yapacağız. Panellerin dizilimini yapacağız. Sürücüyle devreye alacağız. Bugün biter diye tahmin ediyorum. Bugün bitiremezsek de yarın ben muhtemelen sadece ayar kısmına gelirim. O zaman da çekeriz size. Sistemi tanıtırız. Sizin de buna benzer ihtiyaçlarınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz ama anahtar teslim projelerde sadece Bursa için yardımcı olabiliyoruz. Ya da çevre iller için yardımcı olabiliyoruz. Belki Sakarya, Bilecik, işte Balıkesir'in Bursa tarafındaki olan yerlerde. Türkiye'nin her yerinden sağ olun, çok ilgi gösteriyorsunuz. Anahtar teslim projeleri için arıyorsunuz ama bizim her yere gitme gibi bir şansımız maalesef olmuyor. Her işi bizim yapma gibi bir şansımız da maalesef yok. Ama Bursa ile ilgili elimizden geldiği kadar dört dörtlük projeleri imza atıyoruz. Bakalım, yani güzel bir proje bizi bekliyor. Kurulum sahasına geldik. Yol bayağı bir bozukmuş ama en azından buraya kadar yol var. Şu anda sahalarına geldik. Kepçe bizim çalışacağımız alanla ilgili düzeltmeleri yapıyor. Orada küçük bir işte zemin etüdü çalışması yapmamız gerekecek. Güneyimiz tam bu taraf. Güneş panellerimizi tam güney tarafına konumlandıracağız kepçenin çalışması bittikten sonra. İlk önce ayakları çakacağız. Müşterimiz daha sonradan betonlama çalışmasını bizim arkamızdan yapacaklar. Ayaklarının zaten yeri belli olacak. Konstrüksiyon kısmını bitirdik. Artık güneş panellerinin yerleşimine başladık. Şöyle güneş panellerinin ayaklarını zemine çakarak başlıyoruz. Daha sonra müşterimiz bir beton çalışması yapacaklar. Şu anda Göksel Ustalar panelleri orta tutucu ve sonlandırıcılarla birlikte birbirine sıkıyorlar. Bugün Göksel Ustalar işini bitirecekler. Dizilimler vesaireler, kablo bağlantıları bitecek ama bizim toplantımız var. Benim acilen yetişmem lazım. Yarın tekrardan geleceğiz. Drone çekimlerini vesaireleri yapacağız sizin için güzel güzel. 285 wattlık 18 tane güneş panelimiz var bu sistemde. 3 beygir trifaze bir motoru çalıştırıyoruz. Günlük ortalama 6-7 saat, 8 saat civarında güneşin olduğu zamanlarda su çıkartabileceğiz. Burada akü depomuz yok. O en büyük avantajlarımızdan bir tanesi. Yani ileride akü değişim maliyeti vesaire gibi bir durum olmayacak burada müşterimizde. Uzun yıllar boyunca güneş panellerini çok sağlıklı bir şekilde kullanabilecek. Biz burada A kalite güneş paneli kullanıyoruz. Ağırlıklı Lexron markasından çalışıyoruz. 25 yıl performans garantili, 10 yılda mekanik garantisi var güneş panellerimizin.
Şimdi bütün güneş panelleri birbirine seri bağlanacak. Şöyle göstereyim Ali Baran Bey. Şuraya havuz yapılıyor. Çekersen. Hemen şurada yukarıda havuzumuz var. Hem havuza su basacağız hem de şurada çok uzakta <laughs> görebilecek misiniz bilmiyorum ama şurada bir evimiz var. Orada da evin orada da bir havuz var. Oraya da su basacağız. Suyumuz hemen aşağıda bir deremiz var. Derenin ön tarafı şeylerden kapatıldı, setlerden kapatıldı ve orada su biriktiriyoruz. O biriktirdiğimiz suyu da vana vasıtasıyla ya buraya basacağız ya da buraya basacağız. Müşterimiz hangi tarafta, hangi tarlasında su ihtiyacı varsa çift yönlü olaraktan o şekilde devam edecek. Hatta inelim bakalım oraya da. Orada neler oluyor? Pompa salındı mı? Onu da bir kontrolünü yapalım. Burada kepçe çalıştı. Yukarıdaki suyu burada borular vasıtasından aşağıya doğru indireceğiz. Kepçenin açtığı yoldan gitmek en iyisi çünkü bayağı engebeli bir arazi. Çalışma koşulları da, yürüme koşulları da zor. Şimdi buradan aşağıya doğru devam edelim. Buradaki dere kenarına ulaşmış olacağız. Aşağıya doğru ilerledikten sonra. Orada su birikiyor şu anda yavaş yavaş. Şimdi dere kenarına doğru inmeye devam ediyoruz. Hemen şu aşağısı dere kenarı. Şuradan gösterebilirim size. Şu aşağısı dere kenarı. Borularımız buradan devam ediyorlar. Biz yan yolu kullanarak inmeye devam edeceğiz. Buradan inemeyeceğimiz için. Birazdan oradayız. Şu anda dere kenarına geldik. Adem Beyler şu anda pompa işini yapıyorlar. Dediğim gibi 3 beygir trifaze bir motorumuz var burada. Çift vana olacak. Hem yukarı buradaki yapılan havuza su basılacak hem de evin oradaki havuza su basılmış olacak. Saatte yaklaşık 5 ton civarında su almayı bekliyoruz bu sistemden. Hemen burada zaten bahsetmiş olduğum birikinti var. Burada birikintiden suyu sürekli depolamış olacağız. Tekrardan üst tarafa çıkalım. Göksel ustalara bakalım. Onlar da panel dizilimlerini yapıyorlardı. Daha sonradan da yarın tekrardan gelip suyun çıkışını sağlayıp işi teslim edeceğiz müşterimize. Evet, aşağıdan geldik. Yukarı doğru çıkarken biraz yorucu oluyor. Göksel ustalar bağlamaya devam ediyorlar, panelleri sıkmaya devam ediyorlar. Orta tutucu ve sonlandırıcıları kullanıyoruz her zamanki gibi. Güzel bir sistem oluyor. Alt sırada 9, üst sırada 9 tane panelimiz olacak. Hepsi birbirine seri bağlı arkadaşlar. Buradaki en önemli şey şu. Trifaze olduğundan dolayı burada zaten amper değerini tutturuyoruz güneşin olduğu zamanlarda. Voltaj yakalamamız gerekiyor. O yüzden buradaki bütün stringimiz 18 panel, 285 watt güneş panelleri birbirine seri bağlı. Biz şimdilik bugüne noktayı koyacağız. Saat yaklaşık 3.30-4'e geliyor. Göksel Ustalar burada işi teslim edecekler. Yarın da ben geleceğim. Sürücünün ayarını vesairesini yapacağız. Müşterimize işi teslim etmiş olacağız. Suyun çıktığını da göreceğiz inşallah. Bakalım şimdilik bugünlük bu kadar. Yarın kaldığımız yerden devam etmek üzere, görüşmek üzere diyorum şimdilik.
Bugün projenin ikinci günündeyiz. Göksel Ustalar dün konstrüksiyonu yaptılar. Bir güzel sistemi kurdular. Ben de şimdi devreye almaya gidiyorum. Hemen akabinde Ziraat Bankası'ndaki yetkili arkadaşlar gelecekler. Sistemin prosedüre uygun yapılıp yapılmadığını, suyun kontrollü bir şekilde çıkıp çıkmadığını, yani sistemin doğru çalışıp çalışmadığını denetleyecekler. Daha sonra Ziraat Bankası da sistemin onayını verecek. Biz de işi dört dörtlük teslim edeceğiz. Çok fazla bir işimiz yok. Sistemi devreye almaya gidiyoruz. İnvertör ayarlarını vesaire, sürücü ayarlarını yapacağız. Sahaya geldik. Şimdi güneş panellerini ve pompayı bağlayacağız. Daha sonra pompanın 3 fazını kontrol edeceğiz. Hangi yönde doğru dönüyor diye. En çok su aldığımız yön bizim pompanın doğru çalıştığı yön. Biraz da onları da test ediyoruz. Panomuz bu şekilde. Buradan güneş panellerinin gelen konnektörlerini buraya bağlıyoruz. Sigortalarımız bunlar. Aynı zamanda pompadan geleni bu şekilde bağlıyoruz. Daha sonradan pompadan bir tanesini sabit bırakıp pompanın yönünü değiştireceğiz. Gerekli olan kontrolleri yapabilmek için. Şu anda sürücümüzü taktık. Sigortaları devreye alıyoruz. Şu anda ayarı yaptık. Pompayı sürmeye başladık. Sürücünün ayar kısmını yaptık. Şu anda ilk suyu verdik. Yönünü daha değiştirmedik. Su şu anda şu şekilde akıyor. Onu da gösterelim. 49-50 Hz'lerde ayar kısmında çok az daha oynama yapacağım. Ama şu anda fena değil. Bunu bir aklımıza tutalım Turgut Bey. Ona göre tekrardan yönü değiştirince bakalım hangisine daha fazla su verecek. Vallahi insanın yaptığı işten keyif alması çok güzel bir şey. Biz sağlıklı bir şekilde sistemi şu anda teslim ediyoruz. Daha sonradan müşterimiz altına beton dökecek. Güzel bir çalışma oldu. Verimli bir çalışma oldu. Güzel bir tarlaya güzel bir su sistemi kurmuş olduk. Yani müşterimiz böylece dışarıdan su getirmesine gerek kalmayacak, jeneratör kullanmasına gerek kalmayacak, mazot maliyetinden kurtulacak. Ülkemiz minnacık da olsa cari açıktan kurtulmuş olacak mazot kullanılmaması sayesinde. Vallahi yaptığımız işten biz keyif alıyoruz. Müşterimize de çok güzel bir sistem oldu. Uzun yıllar boyunca gönül rahatlığından kullanabilecek güneş panelleri 25 yıl performans garantili, 10 yılda mekanik garantisi var. 2 yılda bizim montaj ve işçilik garantimiz var. Zaten herhangi bir şey olduklarını alo dediğinde Orhaneli bölgesi burası. Orhaneli bölgesine sürekli geliyoruz zaten. Güzel sistemler de kuruyoruz.
İlerideki videolarda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Elimizden geldiği kadar daha fazla video yüklemeye çalışacağız. Göksel Ustalar dediğim gibi çok fazla sistem kuruyorlar ama bizim her projeye böyle sahada gitme şansımız olmuyor. Çünkü ofiste evrak işlemlerimiz var, e-ticaretimiz var, satışlarımız var. Yetişmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar ama söz daha fazla video yüklemek için elimizden geleni yapacağız. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.